Merhaba arkadaşlar. Kedimiz Pamuk eşimle uyumayı çok seviyor. Bakın yanına doğru uzandı. Uyuyor eşimle. Yaramazlıkları yaptı yaptı. Uyudu. Şimdi ben çekim yaparken de uyandı. Heh, rahatını mı bozdun bebeğim? Uzandı boylu boyunca, böyle <laughs> uyumayı çok seviyor. Boylu boyunca uzandı. Uyuyor. Oh, keyfim yerinde de. Uyuyorum ben de. Beni rahat bırak anne de. Şuna bak. Zilli. Büyüdü arkadaşlar bayağı bir Pamuk. Bakın geldiğinde küçücüktü. Kocaman oldu. Değil mi? Büyüdüm ben de. Annem bana güzel bakıyor de. Hii, uyumanı yerim aşkım.